Güven veren, samimi, şeffaf, yeniliklere açık, tecrübesini dinamik olarak kullanabilen, insan odaklı çözümler üreten tüm Türkiye Havayolu pilotlarının buluşma noktası. TALPA. Türkiye'de her gün yüzlerce havayolu pilotu, binlerce yolcuyu güvenli bir şekilde farklı şehirlere, ülkelere, kıtalara taşıyor. Ve her yeni yolculuk kendine özgü hikayesini yazıyor. Pilot olmak meşakkatli bir yolculuktur. Bu meslek çok emek ister. Çok şeyden feragat etmeyi gerektirir. Sorumluluğu ağırdır. Mesleğe adım atıldığı ilk günden son güne kadar edinilen deneyimler hiç bitmeyen eğitimlerle harmanlanır. Üstelik de zorlukları göğüslemek sadece pilotlarla sınırlı kalmaz. Her pilot ailesi başta özlem duygusu olmak üzere pilotların tüm sıkıntısını, stresini omuzlar. Pilotların 61 yıl önce kurduğu TALPA, yine meslektaşları için yılların tecrübesini yeni projelerle ve inovasyonla taçlandırıyor. TALPA, teknolojik olarak değişen koşullara uymak için tüm üyelerinin telefonlarından tek tuşla ulaşabilecekleri bir aplikasyon devreye sokuyor. Bu sayede dünyanın her yerinden TALPA üyesi tüm pilotlar, mesleki konular başta olmak üzere TALPA'ya danışabilecekler, acil numaralara ve daha fazla bilgiye ulaşabilecekler. Vefat eden pilotların çocuklarına yardım ve burs fonu oluşturmak için kolları sıvayan TALPA, pilotların bu zor, onurlu ve değerli mesleğinin daha genç nesillere taşınmasında, genç nesil pilotlara bilgi birikimi ve deneyimlerini aktarmada, pilotluk mesleğini ilgilendiren tüm sorunların çözümünde ve eğitiminde her zaman meslektaşlarının yanında yer alıyor. TALPA, tüm havayolu pilotlarını daha güçlü, daha dinamik, daha aktif bir meslek kuruluşu haline gelmek için bünyesine davet ediyor. Gücümüz birliğimizdir.